Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Hasan Basri Çantay Mahallesi Öz Sokak numara 34'te yalnız yaşayan ve alkol bağımlısı olduğu iddia edilen Ahmet Nevzat Ortaç'ın çok sayıda kedileri olduğu ve onlarla yaşadığı belirtildi. Aynı sokakta oturan mahalleli çocuklar Ahmet Nevzat Ortaç'ı KRT Haber'e şu sözlerle anlattı.
Kaç kedisi var?
Her gün köpek ayıyor.
15.
15 kediyle mi yaşıyordu?
Evet.
İki tane de köpek.
Bir tane de köpek.
Her gün peşeliyordu bizi.
Edinilen bilgiye göre yaşlı kişinin birkaç gün önce öldüğü öğrenildi. Eve gelen emniyet yetkilileri ve Cumhuriyet Savcısı gerekli incelemeleri yaptı. Ölüm nedeninin kesin olarak belirlenmesi için Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından cenaze Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Hmm.